Merhaba canlar, nasılsınız? Çalışmalar nasıl gidiyor? Diğer videoları izlemeye başladınız mı? Başlamadıysanız bu videomuzda başlayalım. Bugünkü videomuzda gördüğünüz üzere Bilgi Sarmal'ın 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı matematik sınav sorularını çözeceğiz. Bilgi Sarmal yayınlarının yazarlarına teşekkür ederim. Üstadım Seyit Dönmez'i tanıdığım için Seyit Hocama ayrıca teşekkür ederim. Haydi başlayalım. Şimdi P ve Q birer önermedir. Bileşik önermesinin en sade şeklini bulunuz diyor. Burada ne yapacağız? Ortak parantezi alacağız. P veya ortak olduğu için ortak parantezine aldık. Siyah taraf gidiyor. İçinde ne kalıyor? Q. Ortadaki harf ne? V. Q'nun değili. Q ve Q'nun değili niye eşitti? Sıfıra. P veya 0 neye denktir? P'ye. Hatırlatalım. Bir V önermesinde her ikisinin 1 olması gerekiyordu. Birisi 1, birisi 0 ise 0 eşit. Yani birisi Q ise diğeri Q'nun değil ise 0 eşit. P veya 0 neye denk? P'ye denk. Veya da hatırlarsınız kısa yoldan toplama şeklinde de düşünebilirdik. Haydi bakalım. Önermelerin doğruluk değerini bulunuz diyor. P bir asal sayı değildir. P'nin önermesini P bir asal sayı değildir. P'nin doğruluk değerini 1. İzmir Ege bölgesindedir. İzmir Ege bölgesindedir. Doğruluk değeri 1. Eksi 3'ün karesi 9 büyüktür. Eksi 3. Bu da doğru olduğu için R'nin doğruluk değerini 1. Bir de bunların değillerini alalım. Sorularda kullanacağız görünüyor. P'nin değili nedir? 0. Değili 0 ise kendisi 1. Kendisi 1 ise değili 0'dır. Q'nun değili 0. R'nin değili 0. A şıkkına bakalım. P veya 1 veya 0 ise R'nin değili 0. Veya da neydi? Bir tane 1 olması yeterliydi. 1 veya 0 1. 1 ise 0 neye denk? 0'a. 10 numara Balıkesir'den ise de birincisi 1, ikincisi 0 ise 0'dır. Ben bunu 10 numara diye ezberledim. İse de 10 numara 0'a denktir. B şıkkına bakalım. P'nin değili 0 veya R1 ve P dediğimiz 1, Q dediğimiz 1. 0 veya 1, 1. 1 ise 1, 1 ise 1, 1, 1 ve 1, 1. Bunu da yaptık. Ceyhan'a bakalım. P ise Q diyor. P 1 ise 1 veya 1 ve 0. 1 ise 1 neye denk? 1'e veya 1 ve 0 neye denk? 0'a, 1 veya 0 1'e. Veya da bir tane 1 olması 1'e, V'de ise ikisinin 1 olması 1'e. Ben şunları ezberliyorum. Geri kalan her şey zıttı. 1 ve 1 ne eşit? 1'e. Geri kalan her şey 0. 1 ise 0, 0. Geri kalan her şey 1. Ya da 0 veya 0, 0. Geri kalan her şey 1. Bu üçünü ezberledikten sonra diğer kalanlar tam tersi. Olumsuzunu bulunuz diyor. Hemen hatırlatalım. Hatırlatalım. Bunun anlamı ne demekti? En az demekti. Her'in anlamı ne demekti? Her demekti. Ters alanın anlamı her demekti. En azın tersi her, her'in tersi en azdır. Yani en azın olumsuzu tümleyeni her x, her x'in olumsuzu en az. Olumsuzuyla değili tümleyeni aynı şeyler. Değilini alalım. Her x, x kare eşit değildir 4 ve en az 1x, x küp küçüktür 0. Bu kolay bir soru. İnşallah bu soru sınavda çıkar da yaparsınız gençler. Önermelerin doğruluk değerini bulunuz diyor. Ben size söylemiştim. Kodlamıştık. İse de 10 numara neydi? 0'dı. Yani R ise Q'nun değili 1, P'nin değili ise R'nin değili 0. Yazalım. R ise Q'nun değili 1, P'nin değili ise R'nin değili 0. O yüzden gençler ise ne zaman 0'dı? Birincisi 1, ikincisi 0 olduğunda. Yani P'nin değili 1 ise P neye denktir? 0'a. R'nin değili 0'a denkse R neye denktir? 1'e. Bunları yazalım.
R gördüğüm yere burada yazarsak R1 1 ise Q'nun değili 1 midir? 1 ise Q'nun değili 1'dir. Yani Q'nun değili ne olacak o zaman? 1 olacak. Q'nun değili 1 ise Q neye denktir o zaman? 0'a. Doğruluk değerleri ne yapmış? Bulduk. Bileşik önermesinin en sade şeklini bulunuz diyor. Şimdi şunu hatırlatalım. Notumuzu alalım. P ise Q neye denktir? P'nin değili veya Q'ya. Şimdi ilk önermemizi yazalım. İlk önerme, ilk kısmını. Q'nun değili veya P ise bunun içindekini düzenlersek Q'nun değili veya P mi? Bunun da değilini alırsak Q veya P'nin değili oldu mu? Hatırlayın. Veya'nın değili V, V'nin değili veya'ya denk. Şimdi birincinin değilini alalım. Birincinin değilini alırsak Q ve P'nin değili veya Q veya P'nin değili. Bunun değilini aldık. Bunun değilini alırken veya'yı şurası ve şurada şöyle yapacaktık. Q'nun değilinin değili Q, veya'nın değili V'di. Burasını V olarak aldık mı? Aldık. Bunlar birbirinin aynısı mı? Aynısı olduğundan kime eşittir? Bu kime denktir? Q ve P'nin değiline denk. Geçtim. Bir saniye gençler, geçemedim. Kusura bakmayın. Geçtim. Açık önermesinin doğruluk kümesini yazınız diyor. 2x artı 3y eşittir 24. X eleman doğal sayı, Y eleman doğal sayı. 2x artı 3y eşittir 24. Burada birisine en küçük vereceksin. İster x'ten başla, ister y'den başla. Y'ye 0 verelim. Y'ye 0 verirsek 3 kere 0 0. 24 2'ye böl 12. Birisini küçük buluyorum, birisini büyük buluyorum.
Büyüğü karşısındaki katsayı kadar azaltacağım. Küçüğü karşısındaki katsayı kadar arttırırsam doğru sonucu bulurum. 12'den 3 çık 9. 0 2 arttır 2. Bakın sağlamasını yapalım. 9 kere 2 18. 3 kere 2 6. 18'de 6'yı toplarsak ne yapar? 24. 9'u 3 azalt 6. 2 2 arttır 4. 6'yı 3 azalt 3. 4 2 arttır 6. 3'ü 3 çıkar 0. 6 2 arttır 8. Bu kadar değerim vardır. Doğruluk kümesini yazalım dersem ilk önce x yazıyorum, sonra y yazıyorum. İlk önce x yazıyorum, sonra y'yi yazıyorum. 3, 6, 0, 8. Hocam niye daha devam etmedi derseniz doğal sayı en küçük ne olabilirdi? 0. 0'da bitiriyorum. Karşıt tersini bulunuz diyor. Karşıt tersi ne demekti? Hatırlayalım. P ise Q'nun karşıt tersi, Q'nun değili ise P'nin değilidir. Yani tersini alacağım hem de yerini değiştireceğim. Biraz önceki soruda da yapmıştık. En az x'in tersi neydi? Her x eleman değildir R. X küçük eşittir 0 ise en az x eleman değildir R. 5x eksi 2 eşittir 17. Canlar hatırlayalım. Eşittirin tersi eşit değildir. Küçüktürün tersi büyük eşittir. Büyüktürün tersi küçük eşittir. Tamam, bunları hatırladık. Geçiyorum. Önermesinin kaç tanesi doğrudur diyor. Bakalım. Birinci kısımda ne yapmış? İçeri dağıtmış. Dağıtalım. P veya bir saniye. P veya Q veya R. Oraya bakmadan dağıtalım. El hizama dikkat edin. P veya Q veya P veya R. Bu ne yapmış? Doğru. Biraz önce göstermiştim canlar. P'nin değili veya'nın değilini V, Q'nun değilini Q'nun değili doğru. P'nin değilini aldı. V'nin değili veya değilinin, bunu da hatırlatalım. Değilinin değili kime eşit? Kendisine. Bu da doğru. P ve P'nin değili 0. Bu da doğru. Birinci örnekte yapmıştık. Birisi 1 ise birisi 0. Birisi 0 ise birisi 1'dir.
P veya P'nin değilinin değili. P veya P'nin değili kesinlikle neye eşit? 1'e. 1'in değili neye eşit? 0'a. Kaç tanesi doğrudur? Hepsi doğru. Bilgi Sarmal yayın ekibine tekrar teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir yanlışlık yapmışsam affola. Sevgiyle kalın canlar.